Kullanıcıların büyük bir çoğunluğunun aramalarını mobil üzerinden yaptığını biliyor muydunuz? Peki ya sizin web siteniz bu büyük çoğunluğa hitap ediyor mu? Eğer cevabı merak ediyorsanız gelin web sitenizi Dopinger'in mobil uyumluluk testi aracıyla birlikte kontrol edelim. Aracı kullanmak için ilk olarak Dopinger web sayfasına giriyoruz. Web sayfasına girdiğimizde ana sayfa bizleri karşılıyor. Buradan araçlar kısmına tıkladığımızda mobil uyumluluk testini tıklıyoruz. Sonrasında görmüş olduğunuz alana ilgili URL'i girmeniz gerekiyor. Kontrol et butonuna tıkladıktan sonra ilgili aracımızın web sitesini analiz etmesini bekliyoruz. İlk olarak karşınıza hızlı bir rapor çıkıyor. Bu rapor girmiş olduğunuz URL'in optimizasyon puanını temsil etmektedir. En önemli SEO faktörlerinden biri. Burada web sitenizin optimizasyon skorunu görebilirsiniz. 75'e 100 gayet güzel bir oran. Buradan aşağı indiğimizde tabii ki de yalnızca mobil uyumluluğu değil, web sitemizdeki her türden hatayı, başarılı ve başarısız denetimleri, bizlere aracımızın sunmuş olduğu her türden uyarıyı görebiliyoruz. Tüm denetimleri tıkladığımızda bütün denetimleri görüyoruz. Başarılı denetimlere tıkladığımızda neleri başarılı yaptığımızı, nelerin iyi olduğunu görebiliyoruz. Hatalara tıkladığımızda sayfa içi veya indeksleme gibi kendi alt başlıkları içerisinde ayrılmış olan hataları burada gözlemleyebiliyoruz. Aynı şekilde uyarıları da görebiliyoruz gördüğünüz gibi. Meta açıklamamızın 160 karakter uzunluğunu aştığından bahsediyor bizlere. Tüm denetimlere gelip aşağıya indiğimizde snippet ön izlemesi kısmını görüyoruz ki bu kısım bizim için aslında fazlasıyla önemli. Web sitenizin Google arama sonuçlarında masa üstünden ve cep telefonundan nasıl göründüğünü bizlere veriyor. Cep telefonuna baktığımız zaman web sitemizin Google'daki görünen başlığı ve meta açıklama kısmını görebiliyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere Amazon.com.tr'nin başlığının fazlasıyla uzun olduğunu görüyoruz ki bu SEO açısından kötü bir ihlal. Zaten sadece göze uzun gelmemekle birlikte hatalar kısmına girdiğimizde az önce de bahsettiğim gibi meta başlığının geçersiz karakterler içerdiğini ve önerilen 65 karakter uzunluğunu aştığını görebiliyoruz. Buradaki bütün bilgileri raporlanmış şekilde size sunuyoruz ve buradaki bilgileri hemen en üste geldiğinizde raporu alın diye indirebilir veya bir başkasına e-posta ile göndererek sitenizde nelerin başarılı veya nelerin başarısız olduğunun dokümanlarını çıktı olarak alabiliyorsunuz. Bu sayede web sitenizin optimizasyon süreçleri için hangi çalışmaları gerçekleştirmeniz gerektiği ile ilgili bilgi sahibi olabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere tüm denetimlere buradan aynı şekilde ulaşabilirsiniz. Bu araç yalnızca web sitenizin mobil uyumluluğunu ve web sitesindeki hataları değil, aynı zamanda web sitenizin mobil formattaki yüklenme hızını da göstermektedir. Gördüğünüz üzere sayfanın hız analizini masaüstü veya cep telefonu üzerindeki ayrımlardan görebilirsiniz. Burada gördüğünüz üzere bu sayfanın yükleme süresi son derece düşük. Az önce karşımıza çıkan denetim, hatalar ve uyarıları göz önünde barındırarak sitenizdeki bütün teknik sorunları çözmeniz gerekiyor.
Yine aynı şekilde burada sayfanızın kaç saniyede yüklendiği, başarılı denetimlerin kaç tane olduğu, düzeltilmesi gereken hataların ne kadar olduğunu görebilirsiniz. Biraz aşağıya indiğimizde düzeltilmesi gereken hataları ve başarılı denetimlerin hepsini yine aynı şekilde buradan görebilirsiniz. Aynı şekilde buradaki küçük sekmelere tıklayarak web sitenizin yüklenme hızı ile ilgili skorları göz atabilirsiniz. 90 ile 100 yükleme hızının iyi olduğunu, 50 ile 89 ortalama bir yüklenme hızına sahip olduğunu ve geliştirilmesi gerektiğini, 0 ila 49 puan arasında ise web sitesinin yüklenme hızının çok düşük olduğunu ve kesinlikle üzerine çalışmalar yapılması gerektiğini ifade etmektedir. Biraz aşağı indiğimizde sayfanın yükleme emülasyonunu görüyoruz. Burada görmüş olduğunuz kavramları inceleyerek web sitenizin neden yavaş yüklendiği ile ilgili bütün sorunlara göz atabilirsiniz. Aynı şekilde SEO çalışmalarınızı da bu bağlamda gerçekleştirebilirsiniz. Bugün sizlere Dopinger'in ücretsiz olarak sunmuş olduğu mobil uyumluluk testi aracımızı birlikte inceledik. Dopinger'in sizlere sunmuş olduğu diğer SEO araçlarının anlatımlarına göz atmak için YouTube kanalımızdaki ilgili oynatma listelerine göz atabilirsiniz. Bir sonraki araç ön izleme videolarımızda tekrardan görüşmek üzere.